Merhabalar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim. Bu terliğin altı dökülüyor. Şuralar. Bu terliğin üstü yırtık, parçalanmış. Bunun altı iyi. Bunun altıyla şunun üstünü birleştirsek bir terlik yapar mı bakalım. Şu kenarları ince ince alırsak içeri doğru değmeden ana yapısını. Çıkarmak mümkün. Öbürlerini böyle çıkardım. Bunu da böyle. Şu fazlalıkları mermerin üstünde bu bıçakla incelteceğim. Normal haline getireceğim. Yine buradan devam ediyoruz. <clears throat> Bunun kenarların plastik fazlalıklarını şöyle bıçakla almamız gerek. Kaba düşmesin.
Şu başlangıç, şu da bitiş. İpliği bunu çakmakla yapmamız gerekiyor düzlemek için. Evet, şu anda terlik dikme işini de bitirdik. Artık terliğimizi <clears throat> ayağımız uygunluğuna da bakmış. Ona göre çivi çakmıştık.
Rahat. <clears throat> Öbür terlik düzdü tabii. Şurada hafif bir genişlik var ama hani nasıl yapılabilirdi? Alt kısmı biraz daha aşağı alınıp dikilebilirdi. Ama o zaman da belki görüntü bozulur ve rahat böyle düzgün olmayabilirdi. Ama şu anda gayet iyi duruyor bence. Sonuçta iki terlikten bir terlik yaptık. Neden kötü? Giyelim bari.